Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Goblin yolunu da fullleyip artık Clash Royale'de bütün modları bitirmeye çalışacağız. Kullanacağımız deste, bir saniye ya, hayaleti alsak daha iyi olur aslında Prens yerine. Aynen ya, kullanacağımız deste bu. Hayalet daha iyi, çok iş yapar. Hem seviyesi hem de alan vurduğu için. Şimdi ilk rakibimizi bulalım. Ve burada da sağlam oyuncular geliyor çünkü yani bilmiyorum işte, sıralama oyuncuları çok geliyordu burada. Bu videoda gelir mi bilmiyorum. Şimdi ucuz kartlarımız var ama Pekka evrimiyle Mega, o güzel tutturduk. Pekka evrimiyle Mega Şövalye evrimi burada çok çalışıyor. Hele Pekka evrimi. Yani herkesin Goblin kullandığı yerde kullanmamak en büyük enayilik olur. <laughs> Neyse. Şimdi karşı tarafın kulesi 13 level. Güzel. Şimdi ne yapsak? Pekka'yı atalım, orada 5 iksir geldi. Ama ben de hani şöyle bir şey var. O 5 iksiri attı ama onu koruyabilir. O yüzden Pekka atarken veya ağır bir kart atarken aynı tarafa böyle koruduğu için yani biraz risk oluyor. Şöyle Mega Şövalye'yi de alalım ama büyücüye baksaydım daha iyiydi ya. Neyse, Tomruk'la öldüremedik. Bilmiyorum, ikisi de 15 seviyeydi. Demek ki öldürmüyorlar. Yalnız adamda da Pekka artı Mega var. <laughs> Yani aşağı kalır yanı yok. Çok güzel öldürdük bu arada. Çok güzel kestik Megasını. Tamam, çetesi çıktı. Oo! Pekka yürüyor. Yok, bir tane iskelet Pekka'yı öldürdü yani, neyse. Kulesini aldık. Evrimli Pekka'mız ve evrimli Mega Şövalyemiz döndü. Daha ne isteyelim biz? Gerçi daha ne istiyoruz? Maçı istiyoruz. O ayrı mesele de neyse, alırız şimdi. <laughs> Şimdi ne yapalım? İksir kârındayız. Arkadan bir Anka'ya salalım. Gerçi iki tarafın da canı aynı. Ters taraftan gelir mi acaba? Veya maçı mı saldı? Evet, büyük ihtimal maçı salmış. O yüzden ben 3 tacımı çekeyim. Siz sonraki maça geçin. Tamam, bir sonraki maçımıza geçtik. Şimdi güzel, yukarıdan bir rakip geldi. Bol şans diyelim. Kulesi 15 level. Yani 50.000 el basmış. Çok zeki bir arkadaş ol. Neyse. Şimdi bir de şey söyleyeceğim. Yine bu videolar ara ara hatırlatıyorum. Her sezon nihai, düzenli nihai olan arkadaşları oyun içinden ekleyeceğim. Ve 1000 aboneye özel bir Diamond Pass Royale çekilişi yapacağız. Şöyle bir tomruğu gönderelim. Yani hadi bakalım. Pekka ve Mega Şövalye evrini beraber atmayı daha çok seviyorum. <laughs> Çünkü daha çok iş yapıyor. Şöyle ucuz kartlarla desteği döndürelim bir yandan. Tamam, güzel güzel güzel. Muhafızları bizim için yem. Hem Mega Şövalye için, hem Hayalet için, hem Atıcı için. Yapma, iksirsiz kaldık. Mızraklı attım da bir küçük büyüsü varsa.
Yapma. Tamam, yok gibi. Güzel. Şimdi iksir karına geçtik biraz. Hayaleti bıraktık. Aynı taraftan baskı olsun diye. Mızraklar da yaşıyor ama önce mızrakları gördü kuleye. Neyse, mızraklar öldü. 4 iksir 6 iksir kullandı oradan hayalet kulede. Mega şövalye atlar mı? Atlamadı, o mesafesi yetmedi. Neyse. Şimdi Tomruğu bir gönderelim. Zaten gelecekler. Kuleyle beraber hasar yedirelim. Neyse. Biraz hasar yedik. Şimdi tekrar bir çeteyle baskı yapalım. Mega Şövalye evrimi döndü. Pekka evrimini de bir bahaneyle döndürsek güzel olur. Şimdi bizim fazla Goblin kartımız olmadığı için hemen dolduramıyoruz Goblin Kraliçenin o özel şeyini işte. Tamam. Anka onu yer ama vurdurur mu ya? Ben bu Anka şeyine çalışayım ya. Yok tamam, vurdurtmadı. Ölüm hasarı patlayacak ama olacak o kadar. Şimdi o Anka'ya iksir harcayacak mı acaba? Gerçi harcasa Pekka ile birlikte harcar. Çok güzel. Çok güzel. O Anka'ya 9 iksir harcamış oldu. Daha doğrusu 5 iksir kartı. Çünkü balonu da yedi o Anka. Şimdi ters tarafa bir çete atalım. Pekka artı Mega orada. Hadi bakalım. Tamam. Tamam. Onların ultisini sabote ettik. Mega Şövalye kuleye atladı. Buradan artık bence yendik yani. <laughs> Yapacağı bir şey yok adamın. İyi oyundu dedik. Mega Şövalye'yi arkadan attım. Zaten orada bir tane Mega Şövalye'miz var. Tamam, bu adam da maçı salmamış. Yani biraz daha oynattıracak bizi. Şimdi bir Tomruk dönelim şöyle. Bir de evrimli Pekka yap. Niye öyle yaptın ya? Hadi yapma yapma. Bir saniye. Sırf o Pekka yaptığımız için yapma. Ne? Aa, bir saniye. 3 tacı gidecek. 3 tacı gidecek, kulemizi aldı ama. Pekka artı Mega Şövalye kulesinde ya. <laughs> Son saniye bir de 3 taç çektik. Gerçi uzatmalara giderdi. Doğru, o da bizim kulemizi almış. Neyse, boşverin. Şimdi sonraki maça geçelim. Tamam. Ve artık son maçımıza geçtik. Hadi bakalım. Umarım bunu yeneriz de artık 4000 kupa oluruz. Şöyle bir goblinlere çete attık. Tamam. Bakalım ne yapacağız. Mızraklıları köprüden bastım. Tamam, güzel, tomruğu çıktı. Kart atacak demek ki. O tersten bastı. Hayalet. Tamam. Olması gerektiği gibi. Şimdi ne atacak ona? Çete. Tamam, çeteyi de yedi hayalet. Güzel, bir şey daha at. Çok güzel. 3 iksir kullandı da biz ona iksir kullanacak mıyız ya? 700 vuracak kullanmasak da. İksir karına geçtik, öyle düşünün. Şimdi bir Anka'yı salarız arkasına. Pekka'yı hemen atarsak bir cehennem ejderine bakar çünkü.
Hayda. Tamam. Tamam. O 7 iksir attı. Hatta daha fazla attı. Goblinler de attı çünkü ve şu an biz de onu 7 iksirle yiyeceğiz. Herhalde Pekka ve Mega Şövalye olmasına vay be dedi. Ama mızraklarla korumaya çalıştım, olmadı ya. Tamam. Şimdi ona da ekstra kullanacak. Biz yine arkadan çıkalım. Güzel. Mesela evrimli Pekka olsaydı orada adamın işi yaş. Oraya 7 iksir kullandı. Biz de hayalet attık da o da dartı yedikten sonra atak yapacak. Daha bir iyi oldu. Atıcı süpürdü orayı. Hayalet. Tamam. O gidecek, bir canla vuracak. O. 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 İşte bu yüzden sevmiyorum iksir zararındayken kart atmayı. Yapma ya. Bak mızraklar. Neyse, her türlü kule verecektik ya. Döndürür müyüz acaba? Çok zor bu arada. Hem de fazla bir zor. Ne yapacağım ya? O nasıl dart atmak diyecektim. Tamam, yine nasıl dart atmak? Onun... Neyse, biz kızmayalım rakibe çünkü <laughs> çeviremeyebiliriz. Mega'yı diyorum. Pekka'yı attım arkadan. Onun ne? Aynen söyleyecektim. Evrim Mega'sı döndü. Bir Anka'yı salalım. Sonra Mega'yı da göndereceğiz. Onun Pekka'sı var gerçi. Yok. Buradan bir şey çıkmaz. Hadi be, kaybettik. Neyse, yapacak bir şey yok. Zaten fazla bir eksi yiyemiyoruz. Ve bizi de aşırı düşürmeyecek o yüzden. Yani bir sonraki maça umarım oluruz 4000 kupa. Köprüden Pekka atıyorum artık. Son çırpınış hamleleri. Yok, bu maç gitti. Biz bir sonraki maça geçelim. Tamam, sonraki rakibi bulduk. Mini Pekka'yı seven biri herhalde. <laughs> Ve kupası bizden düşük ama bence mani olmayacaktır. 4000 kupaya çıkmamıza bak. Hemen de toksik emoji atıyor. Ben maç başında toksik emoji atanlara bu tamam emojisini gönderiyorum. Sonra maç sonu hesaplaşıyoruz. Umarım yine öyle olur. Şimdi tomruk fıçı açılış, eyvah. İksirimizi yedikten sonra bir de ekstra iksir kullandırttı. Tersten bir iksir bitirtme kartı falan atsa şimdi. Bir prenses bassa köprüden. Yok, tamam, logbait oynamıyormuş. Şimdi Pekka evrimini döndürme bahanemiz çıktı. Mega Şövalye'yi de döndürme bahanesi arıyoruz şu an. Şimdi onun arkasından Pekka'yı öldürmek için bir şey atmadı. Tamam, o Pekka'ya iksir harcadı. Oo, çok güzel. 4 iksir daha harcadı. Pekka onu da yiyecek eğer korumazsa. Ve ondan sonra biz arkadan iksir toparlayacağız. Şimdi tersten bir hayalet. O kaçırdık mı?
Ya neyse. Bu hayaletimiz güzel vurdu bu arada. Köprüde kestik. Gerçi fıçısını kullanmıştı. Şimdi Omega Şövalye'yi de bir iksir kullanacak. Keşke kullanmasaydı. <laughs> Keşke söylemeseydik. Şimdi en ucuz kartla desteği döndürüp Pekka'ya atmalıyız. Buradan çıkış yok gibi. Tamam, Pekka yetişti. Şimdi yalnız hayır. Ha, tamam. Oo, havada öldürdü Pekka'ya bak. Neyse şimdi bir tersten iksir kullandırsak mı ya? Yoksa direkt Anka'yı mı salsak? Güzel. Güzel. Diyeceğim. Şu an değil. İksirsizken bunlar çok çalışıyor ya. Tersten hasar yiyeceğiz. Yalnız oradan Pekka can topla. Hadi ya. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Cidden, cidden mi ya? Oğlum bu kart hile. Yani zaten öyleydi de nadir çalışmıyor aslında. Goblin yolda çalıştığı için aldım zaten. Tamam. Bir çete attım. Oradan da baskı yapacak çete. Artık top bir saniye. Tomruk ulaştı mı oraya? Hah, tamam. Bir an Tomruğu ulaşmadı sandım. Şimdi Goblin şeyi ultisi dolduğu için onun dikkatli olalım ona da. Bir Goblin kart attığı anda bizim tarafa bebe goblinler uçacak. Şimdi oraya Mega Şövalye aynen. Biz tersten bir çete basalım. Ha, o bizim ultimiz de doldu. Maçta bir kere falan oluyor bu. Çünkü iki tane Goblin kartımız var. Omega Şövalye orada ölür mü ya? Anka öldürür galiba. O evrimli Pekka için çok güzel. Tamam. O eyvah, Mega Şövalye kuleye zıpladı. Biz de gönderdik ultiyi. Ultiyi ne ya? Ultiyi. Çok güzel. Goblin kafesini kestiler. Oo, kestiler. Tersten hayalet Anka. Diğer taraftan da Mega Şövalye Pekka. Yok, aldık zaten bu maçı. Dur hemen erken konuşmayalım ya. Sola alamadık. Mega Şövalye biraz daha sert vur lan. Biraz daha sert vur. Vur vur vur. Tokatla tokat. Vursana ha. Kuleyi vereceğiz ya. Abi Mega Şövalye. Sende var da bizde yok mu, Allah Allah. Artık bu kelimeyi söyleyebiliyor muyum? Ne kadar mutluyum ha. Neyse biraz sevinelim. Üflemeye fırsat. Üflemeye değil, konfeti ya. Neyse. Vay be, artık Clash Royale'de ulaşabileceğim son arenaya ulaştım. Ulaşabileceğim son arenaya. Ve bir efsanevi kral sandığı açacağız. Biliyor musunuz, ben bunun için kastım. Ben 3500 kupadaydım. Şimdi niye alamıyoruz? Eski ödülleri. Heh. Bunu da almıştım.
Bir yok, gelmedi efsanevi. Neyse. Geç bunu, bize gelsin efsanevi kral sandığı. Bu oyunda sevdiğim oyunda en sevdiğim sandık. Şöyle buradan jokerleri versin. Başlasın sıradanlar. Ender'le başladı. Neyse, Goblin Yıkıcı'yı alacağım. Yani hem seviye yükselecek hem maxlamak istiyorum. Şimdi burada geleceğe yatırım mı alalım, yapalım yoksa direkt mi alalım? Kararsızım ya. Ama 278 sonuçta, gelecekte de 278 geldiği an oradan 50 level alacağız. Cellat'ı zaten 14 yapmaya çalışıyorum ben. Boşluk tabii ki klon ya. Efsanevi. Bakalım. Ha, yine geleceğe yatırım mı, nakit mi? Geleceğe yatırım daha iyidir. Şimdi şampiyon olarak hayda. Şimdi Küçük Prens'i normal kartlarla basacağım. Güçlü madenciyi 13 yaptıktan sonra kitapla basabilirim. O yüzden Küçük Prens'i alacağım. Şimdi bence güzel bir sandık açılımı oldu. Biraz daha güzel olabilirdi. Neyse, bununla elimizdekiyle de yetinelim artık. Yani Goblin yolunu da bitirdik artık, vay be. Neyse. Şimdi videomuz şu şekildeydi. Bir saniye maçları göstereyim. Maçlarımız da şu şekildeydi. Video izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.